Sevgili izleyenler, Avukat Handan Özbek kaza davalarına ilişkin Londra Mahallesi seyircilerinin merak ettiği konulara değindi. İşte kaza davalarında bilmeniz gereken her şey.
Yo me enamoré de una de una de una mujer, de una mujer muy hermosa.
Efendim merhaba. Her hafta olduğu gibi yine bu haftada avukatımız Handan Özbek hanımefendi ile birlikteyiz. Özellikle son yıllarda verilere göre artış gösteren trafik kazaları üzerine bu hafta konuşacağız. Handan Hanım, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Altan Bey.
Bu haftanın konusu trafik kazaları. Bu süreç ve bu süreçte yaşananlar ve çözüm adına neler söylersiniz?
Şimdi iki bin on iki senesinde yapılan istatistiklere göre yaklaşık yüz doksan dört bin civarında bir kaza oldu ve bu kazaların çoğu vefat ile veya ciddi incinmelerle sonuçlanmış. Fakat kazalar ciddi de olsa, küçük incinmeler de olsa tazminat hakkına her zaman hakkınız var yani. Bu durumda biz Stanley Goldman Avukatlık Bürosu olarak ara, araba kazaları olsun, bisiklet kazaları olsun, motosiklet kazaları olsun, bunun yanı sıra toplu araçlarda olan kazalar olsun, bunların hepsinde ilgileniyoruz ve müvekkillerimizi doğru şekilde yönlendirip gerekli tazminatlarını alıyoruz. Ayrıca kazaya sebep olan şoför sigortasız ise yine tazminat davası hakkınız var. Motorlu Taşıtlar Sigorta Bürosu'na bir başvuruda yapıyor, yap, başvuru yapıyoruz ve e, gerekli tazminatınızı almaya çalışıyoruz.
Handan Hanım, biraz önceki anonsumda verilere göre son yıllarda kazalar arttı gibi gözükse de yanı sıra çok ilginç bir veri daha var. Ee, kaza istismarları da artmış. Ee, kazalara veya kaza istismarlarına dair artan bu verilere dair neler söylersiniz?
Evet, doğru söylüyorsunuz. Son yıllarda artan e, kaza davaları daha çok istismarlardan dolayı e, olduğunu söylüyor, e, söylüyorlar. Bu doğrultuda Adalet Bakanlığı da devreye geçip e, bunu mercek altına aldı. E, ve bundan dolayı da e, büyük kısıtlamalar getirdi. Ödenek konusunda, avukatların ödenekleri konusunda büyük kısıtlamalar getirdi ki e, aracı firmaları ar- aradan çıkarıp direkt avukatlara sorumluluğu e, verdi. Aynen öyle. Bu durumda kaza davaları daha çok bir şekilde suçu kabul etmiyor karşı taraf. Yani daha çok suç kabul edilmez duruma geldi. Daha çok araştırmalar ve soru sorulmaya başladı e, karşı tarafın avukatı tarafından veya sigortası tarafından. E, Bu durumda süreç uzattılar aslında bir nevi.
Peki Handan Hanım, bir avukat olarak siz bu istismarları engellemek için neler yapıyorsunuz?
Biz bize gelen tüm dosyaları risk analizinden geçirmekle yükümlüyüz zaten. Risk analizinden geçirip ondan sonra makul bir dosya ise alıyoruz. Bir avukat olarak zaten e, olayın e, oluşuna, nasıl bir kaza, nasıl kazanın nasıl oluşuna bakıp e, kestirebiliyorsunuz zaten e, kazanın ne kadar doğru veya e, bir kaza olup olmadığını
Yani istismara açık ya da kapalı olup olmadığını anlamış oluyorsunuz bir anlamda.
anlayabiliyorsunuz e, çoğu zaman.
Linda de mi corazón.
Allah korusun bir kaza yaşadım. O kaza anında dikkat etmem gereken ya da uygulamam gereken prosedürler nelerdir? Biraz bu noktada da bizi bilgilendirir misiniz lütfen?
E, tabii ki. Öncelikle eğer kaza yaptıysanız kaza esnasında e, arabanızı mümkün olduğu kadarıyla kaza e, olduğu yerden çekmeyin. O esnada polisi çağırmaya çalışın. E, ama trafiği engelleyebilirsiniz, bu durumda çekmek zorunda kalabilirsiniz. O, o mecburiyetten çekebilirsiniz ama elinizden geldiği kadarıyla polisi çağırın ve pol-, polis e, o raporu iyice bir tutsun. E, yok polis falan çağıramadıysanız bu durumda e, e, plaka numarasını kesinlikle alın. İlk yapmanız gereken o zaten. E, daha sonra e, fotoğraflarını çekebilirsiniz olay yerinin, e, nasıl kaza, polis çağırmadınız diyelim. O esnada fotoğraflarını çekebilirsiniz olay yerinin. Karşı tarafın, özellikle sürücünün e, I D'sini almaya çalışın, e, detaylarının hepsini almaya çalışın. Bazen e, karşı taraf kendisi el yazısıyla yazıp bunu size verebilir. Bunu sakın atmayın, bize getirin çünkü bu sizin lehinize olacak bir kanıt olarak kullanılabilir. Ve ayrıca orada olan bağımsız tanıkların da isimlerini ve adreslerini alırsanız bu sizin için e, çok iyi olur. Çünkü yarın e, eğer e, karşı taraf suçunu kabul etmediği takdirde sizin lehinize olacak en iyi kanıt aslında bağımsız tanıkların vereceği ifadelerdir. O yüzden e, bunu almaya çalışmanız çok önemli. E, bunun yanı sıra dediğim gibi fotoğraflar, e, isimler, orada bulunan kişilerin, e, yolcuların isimleri ki inandırıcılığınızı arttıralım e, ki e, suçu kabul etmeme gibi bir e, durumları olmasın karşı tarafın, iyice sıkıştıralım diye yani onları.
Peki Handan Hanım, kaza esnasında sürücü veya yolcular incindiyse bu incinmeyi nasıl kanıtlayacağız?
Kaza olur olmaz zaten incindiğinizin farkına varıyorsunuz. Direkt doktora, doktordan Appointment alamıyorsanız bu durumda hastaneye direkt gitmelisiniz ki incinmenizin e, geçerliliğini ve gerçekten incindiğinizi kanıtlayalım diye. Bunun yanı sıra e, diyelim incindiniz ve e, doktora gitmediniz, hastaneye gitmediniz. E,
O gün sıcağı sıcağına anlayamadınız.
O gün sıcağı sıcağına anlayamadınız. Ertesi günlerde şoktan dolayı anlayamıyorsunuz çoğu zaman zaten. Ertesi günlerde his, e, incindiğinizin his, e, hissettiğiniz an doktora gitmeniz e, şart. Mecburen doktora gitmelisiniz ki e, incinmenizi kanıtlayabilelim. Zaten uzman doktora ayrıca yönlendiriyoruz biz e, müvekkillerimizi. Uzman doktor da sizin e, doktor raporlarınıza bakıp e, bir rapor hazırlayabilir veya rapor, e, doktor raporlarınıza bakmadan, hastane raporlarınıza bakmadan da bir rapor hazırlıyor ve o rapor doğrultusunda incinmenizin ciddiyetini, ne kadar uzun süreceğini anlayıp o da rapor doğrultusunda tazminatınızı belirliyoruz zaten. Yani asıl kararı veren uzman doktorun verdiği rapor tazminat doğrultusunda.
Genel hatlarıyla anlaşıldı diye zannediyorum ama son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak şunu söyleyebiliriz. Kaza gününden itibaren üç seneniz var tazminat davası açabilmeniz için. O yüzden üç sene içerisinde olan herhangi bir kazayı bize getirebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim Handan Hanım. Efendim her hafta olduğu gibi yine bu hafta da avukatımız Handan Özbek'le birlikteydik. Önümüzdeki hafta yine bir başka konu üzerinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Moonlight
Handan Hanım önümüzdeki hafta farklı konularda karşınızda olmaya devam edecek.
won't be by.